Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda sizler için merkezi olmayan DEX borsalarından, yani PancakeSwap, SushiSwap, DEXtools ve benzeri borsalardan kaynaklanan önemli bir dolandırıcılık yönteminden bahsetmek istiyorum. Sizler de mağdur olmamak için bu videoyu dikkatlice dinlerseniz ben de sevinmiş olurum. Şimdi nedir bu durum? Nasıl yapılıyor? Öncelikle bugün CoinList'te bir token yayınlanıyor. Bu örnek üzerinden vermek istiyorum. Biconomy adlı token CoinList merkezi borsasında şu an listeleniyor. Ön satışta saat 23'te, yani Türkiye saatiyle gece 2'de satış bitecek bugün. Henüz satış aşamasında. Şimdi bunu nasıl dolandırıcıya çeviriyor insanlar, sizlere göstermek istiyorum. Bakınız, DEXtools adlı bir merkezi olmayan borsaya giriyorum. Şimdi arama kısmı var burada. Burada arama kısmına Biconomy yazıyoruz mesela. Gördüğünüz üzere Ethereum bazlı bir adresin oluşturulduğunu hemen görüyoruz. Biconomy token'ın kontrat adresi de şurada yazıyor. 0xBA şeklinde. Hemen oluşturulmuş. Dikkat ederseniz token daha ön satış aşamasında. Yani bu bile bunun sahte olduğunun delaletidir. Yani şu an bunu alan insan kesinlikle bunu satamaz ve mağdur olur. Dolandırılmış olur. Peki başka nasıl anlayacağız? Örneğin bu token şu an 0.15 centten satışa sunulmuş ve fiyat sürekli yukarı gidiyor. Gördüğünüz üzere. Alıcı satıcı bilgisine geldiğimiz takdirde bakınız. Sadece buy var. Sürekli bir alış, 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 alış. Hiç sell yok. Sell olmaması yani alanın satamadığı anlamına geliyor arkadaşlar. Kesinlikle burada sell yoksa dolandırıcılık vardır. Bu önemli bir bilgidir. Aynı şekilde bakınız. 22 tane holders var şu an. Piyasa değeri 275 milyon dolar çıktığı gözüküyor. DEX skoru 1, eksi 1, bu artık neyse. Bir başka örnek daha vermek istiyorum. Bu da yapılmış bir sahtekarlık olduğu için bahsetmek istiyorum. Örneğin KuCoin, yani merkezi bir borsa, arkasında bir şirket, bir güç vardır. Bunun 21.10.05 tarihinde bir listeleme yaptı. Bloktopia adlı bir coin. Dünya premieri, yani hiçbir yerde olmayan, ilk kez satılacak yer KuCoin'dir anlamına gelmektedir. Bunun hemen sahtesi üretilmiştir. Örneğin Blok yazdığımız zaman buraya bu coin çıkıyor. Bakınız bunda da yine aynı durum var. Şöyle listelersek 0 nokta bir sürü 0 kaç 2 4 0 15'ten başlayan serüven kendisini nereye kadar atıyor? Dikkat ediniz. İnanılmaz bir çıkış. İnanılmaz. Ama sahte tabii ki. Dolandırıcılık sistemi olduğu için. Görüyorsunuz. Durmaksızın gidiyor. Ve 3 liraya kadar gelen bir fiyat. Yine aynı şekilde bakınız. Sürekli buy. Alış, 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 alış. Hiçbir tane sell yok. Yani bunu alan bir insan kesinlikle satamaz demek. Bu en büyük dolandırıcılık delaletidir. Hiçbir satışın olmaması. Örneğin buradan aldınız, satamazsınız. Nereden alırsanız alın satmanız imkansız. Şimdi bunun peki başka nasıl anlayabiliriz bunun sahte olduğunu? Zaten piyasa değerine bakınız. 637 milyar dolara çıkmış. Havuzda BNB kalmamış. Likidite çekilmiş. Bakınız şimdi orijinal kontrat adresine geliyoruz. Bloktopia'nın. Bloktopia CoinMarketCap'a Bloktopia yazdığınız zaman şöyle bir sayfa gelecektir. Bu sayfanın da şurada bakınız. Bloktopia adlı token Polygon ağı üzerinde inşa edilmiştir. Adresi de 0x229b şeklinde gidiyor. Sahtesine baktığımız zaman bakınız, sahtesine bakınız. Sahtesinin kontrat adresi 0x4164. Gördüğünüz üzere aynı değil. Yani bunu aldığınız zaman kesinlikle dolandırmış olacaksınız. Bu şekilde. Aynı şekilde Binance Smart Chain ağındadır bu. Hatta şöyle yazarsanız Bloktopia Bloktopia bakınız birden fazla var. Yani bir sürü Bloktopia. Hepsi sahte. Tek tek bakmanız lazım. Bunlar hepsi sahte olanlar. Orijinal olan Polygon ağındaki. Yani şuraya yazdığınız zaman evet arkadaşlar. Bir saniye. Bu da değil. Kontrat adresini kopyalayalım. Bunu yapıştıralım.
Tekrar yazacağız. Bir sorun oldu. Bloktopia. Tekrar orijinalini bulamadık. Blok yazsak. Evet, orijinali bu. Token'ın kontrat adresi gördüğünüz üzere 0x229B1 iken, evet görüyorsunuz 09 22 9 84 0x84. Evet, orijinal olan bu zaten. Buradan da kontrat, Telegram adresi, Twitter ve sitesine bizi yönlendiriyor. Örneğin Twitter'ına gidebilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz. Bu şekilde, evet, orijinali bu iken az önce sahtesini size gösterdim. Bakın orijinalinde seller var, buy'lar var, alıcı satıcı var, kontrat var. Sahtesine geldiğimiz zaman bakın sahtesine tekrar gidelim. Sahte bloğa gidiyoruz tekrar. Binance Smart Chain ağındaydı. Pardon, orada sahte örneğini verdiğimiz örnek buradaydı. Bloktopia. Evet. Hatta başka sahteler de var yani. Bir sürü sahte var. Bizim sahte olan hangisiydi? Gözümüzden kaçtı artık. Ha, şuradaymış. Evet, bizim sahte olana geldiğimiz zaman görüyorsunuz 3.17'ye kadar çıktı gözüküyor. Hepsi alıcı, hep alıcı var, hiç satıcı yok. Yine bunun kontratına geldiğiniz zaman burada zaten kontrata bakarsanız ne olduğu ortaya çıkacaktı. Bakınız kontrat dahi yok. Kontrat bile yazılmamış. Bunlar önemli dolandırıcılık yöntemleri arkadaşlar. O yüzden merkezi olmayan borsalarda işlem yaparken lütfen seçtiğiniz token'ın kontrat adresine mutlaka ve mutlaka bakınız. Eğer bulamıyorsanız o token'ı almayınız. Ve diğer dediğim şeyleri de yapınız. Bu video dışında da birçok dolandırıcılık yöntemi olabilir. Bunları da lütfen araştırınız. Merkezi olmayan borsalarda özellikle işlem yapıyorsanız en azından merkezi borsalarda bir otorite var. Onlarda dahi sahtekarlık olabiliyor. Birçok delist yapılabiliyor.
Yani bunlar önemli konular arkadaşlar. Paranız önemlidir. Paranızı lütfen sokağa atmayınız. Paranız milli değerimizdir. Lütfen onu el alemin çalmasına fırsat vermeyiniz. Okuyunuz, araştırınız. Her türlü bilgi internette mevcuttur. Çok iyi niyetli insanlar da mevcuttur. Onları dinleyerek öğrenebilirsiniz. Öğrenmeden lütfen hiçbir iş yapmayınız. Bunlar kısa bir tavsiye oldu. Yani haddimi aşmışsam da özür dilerim. Anlamadığınız nokta olursa aktarmaya çalışırım. Bu videonun devamında da bir başka bir dolandırıcılık yöntemi daha tespit etmiştim. Onu da paylaşacağım arkadaşlar. Yani örneğin sizi kara listeye alma